Merhaba, 8. modülümüz olan aksesuarlarla anlatımımıza devam ediyoruz. Bu modül boyunca tehlike ve risk kavramlarından bahsettikten sonra aksesuarlar için alınabilecek önlemler üzerinde duracağız. Tehlike, risk ve önlem kavramlarını anlattıktan sonra aksesuar sabitlemesi, sabitleme malzemeleri, aksesuarların konumu, aksesuarların malzemeleri ve mekan organizasyonu üzerine konuşacağız. Aksesuarların oluşturabileceği tehlikeler, aksesuar türünün, konumunun, biçimi ve boyutunun, malzemesinin ve sabitleme detayının uygun olmamasıdır. Peki bu tehlikelerden oluşabilecek olası sonuçlar olan riskler nelerdir diye sorduğumuzda ise karşımıza 4 adet risk çıkmaktadır. Bunlar aksesuarların devrilmesi, kayması veya deforme olması, koridorları, merdivenleri veya çıkış yollarını kapatarak kaçışı engellemesi ya da geciktirmesi, aksesuarın malzemelerine bağlı olarak yangına neden olması ve çevresinde bulunan diğer elemanlara zarar vermesidir. Aksesuarlara yönelik alınabilecek önlemlere baktığımızda ise aksesuarın sabitleneceği konumun uygun seçilmesi, sabitleme yapılacak malzemenin doğru seçilerek etkin bir sabitlemenin yapılması, sabitlemenin yapılacağı yapısal veya yapısal olmayan elemanın uygun seçilerek aksesuarın o şekilde bağlantısının sağlanması, iyi planlanmış bir yerleşim olması, malzemenin yangına dayanıklı biçimde seçilmesi ve hafif malzemelerin tercih edilmesi bu riskleri önlemek adına alınabilecek önlemlerdir. Aksesuarlara yönelik tüm tehlike, risk ve önlemleri görebileceğimiz tablo bu şekilde olup toplamda 5 adet tehlike, 4 adet risk ve 6 adet önlem karşımıza çıkmaktadır. İlk tehlikemiz aksesuar türünün uygun olmaması. Burada mekanın yine aslında gereksinimleriyle birlikte aksesuarın konumlandırıldığı yerin ve mekan içerisinde aksesuarın gerektirdiği tür seçiminin uygun olmaması sonucunda aksesuar devrilerek, deforme olarak ya da kayarak hem mekan içerisinde biri varsa onun canını tehlikeye atabilir, hem de etrafında bulunan diğer yapısal ve yapısal olmayan elemanlara da zarar vererek büyük sorunları ortaya çıkarabilir. Ek olarak eğer ki bir kaçış güzergahı ya da tahliye yolu üzerinde bulunuyorsa aksesuar, yine aynı şekilde devrildiğinde özellikle kırılabilen cam ya da seramik benzeri bir malzeme ise kaçış yolu üzerinde ciddi tehlikeler de oluşturabilmektedir. Ek olarak yine aksesuarın malzeme seçimi de eğer ki yangına sebebiyet verebilen bir malzeme ise deprem esnasında ve sonrasında oluşabilecek yangın riskinin de artması maalesef ki söz konusu olabilmektedir. Son olarak da çevresinde bulunan diğer elemanlara da zarar vererek hem mal hem de can kaybına sebebiyet vermesi olası risklerden bir tanesidir.
Peki bu bağlamda alınabilecek önlemler nedir diye baktığımızda aksesuarın sabitlenecekleri konumunun uygun seçilmesi alınabilecek ilk önlemlerden biridir. Çünkü aksesuarlar özellikle kendi başlarına durabilen, kendilerine taşıyabilen elemanlar olarak bilinmelerine rağmen sarsıntı esnasında da aslında en hassas elemanlardan birine dönüşmektedirler. Genellikle mobilyaların üzerinde ya da bir döşemenin, duvarın üzerinde konumlandırılan aksesuarların sabitlemelerinin yapılması bu kapsamda oldukça önemlidir. O nedenle de sabitlemenin yapılmasının yanında nereye yapılacağı da önemli bir husustur aslında. Ve aynı şekilde bu sabitlemenin yapılması konusunda hangi malzemenin, hangi sabitleme elemanının kullanılacağı ve sabitleneceği yüzey ile olan arasındaki ilişki de aksesuarın deprem sırasında oluşturabileceği riskleri azaltmak açısından çok önemlidir. <clears throat> Üçüncü olarak sabitlemenin yapılacağı yapısal ya da yapısal olmayan elemanı da doğru seçmek, aksesuar bir mobilya üzerine mi, bir duvar üzerine mi, döşeme üzerinde mi, nereye sabitlenecek bunu doğru biçimde seçmek, aksesuarın malzemesine, ağırlığına bağlı olarak ve yine sabitleme yapılacak elemanın da deprem esnasındaki performansını değerlendirerek alınacak kararlar oldukça önemlidir. Beşinci önlemimiz ise yangına dayanıklı malzeme kullanılması. Yine deprem esnasında ve depremin hemen ardından oluşabilecek yangın riskini azaltmak adına oldukça kritiktir. Mümkün olduğunca yangın riskini azaltacak elemanların kullanılması ya da doğru izolasyon malzemeleriyle desteklenmesi bu kapsamda önemlidir. Ve son olarak altıncı önlemimiz de hafif malzemelerin kullanılmasıyla aslında özellikle yüksek konumlarda kullanılan aksesuarların herhangi bir devrilme durumunda oluşabilecek can ve mal kayıplarını engellemek adına oldukça önemlidir. İkinci tehlikemiz aksesuar konumunun uygun olmaması. Bu video örneğimizde de gördüğünüz üzere özellikle bir yatağın üzerinde, bir oturma grubunun üzerinde gibi insanların daha savunmasız olduğu, daha fazla insan akışının olduğu mekanlarda özellikle baş üzerinde konumlandırılan aksesuarların deprem sırasında devrilme ve düşme eğilimi bulunduğu için çok yüksek bir derecede can kaybına sebebiyet verdiğini maalesef görebilmekteyiz. O nedenle bu kapsamda doğru sabitlemenin yapılması, aksesuar konumlandırılmasının da özellikle baş üzerinde olacak biçimde bu tarz konumlamalardan kaçınılması, eğer ki böyle bir konumlandırılma yapılacaksa dahi sabitlemelerin çok doğru biçimde doğru malzemelerle yapılması ve aksesuar malzemesinin de hem yangın açısından güvenli hem de hafif malzemeler ile seçilmesi hem devrilen ya da düşen aksesuarın insanların canına kastetmesini engellemesinin yanında diğer yapısal ve yapısal olmayan elemanların da zarar görmemesi açısından oldukça önemlidir.
Üçüncü tehlikemiz aksesuar biçimi ve boyutunun uygun olmaması. Aksesuarlar özellikle dikine çok uzun olduğunda ya da enine çok geniş olduklarında yine deprem sırasındaki sarsıntı esnasında oluşturabilecekleri eğilimler farklılık gösterebilmektedir. Özellikle çok uzun elemanların kullanılması aksesuara yönelik doğru bir sabitlenme yapılmadığı takdirde aksesuar elemanının ciddi bir devrilme eğilimi gösterebileceğini göstermektedir. Bunun sonucunda da başta kaçış yollarının engellenmesi, tahliyelerin geciktirilmesi gibi olumsuzlukların yanında aynı şekilde can ve mal kayıplarına da sebebiyet verebilmektedir. O nedenle yine aksesuarlara yönelik alınabilecek sabitlemeye yönelik önlemler, doğru sabitleme elemanlarının kullanılması, özellikle çok yüksek, çok geniş elemanlar kullanıyorsak, aksesuarlar kullanıyorsak hafif ve yangına dayanıklı malzemelerin kullanılması, istediğimiz biçim ve boyuttaki aksesuarları kullanmak açısından biz tasarımcılar olarak oldukça önemlidir. Dördüncü tehlikemiz ise aksesuar malzemesinin uygun seçilmemesi. Örnekteki görselde de gördüğümüz gibi cam ağırlıklı, kırılabilen bir aksesuar malzemesi tercih edildiğinde deprem esnasındaki sarsıntı sonucunda zaten civarındaki diğer elemanlarla ilişkiye giren aksesuarların oluşturabileceği hasar ve riskleri daha da arttırmaktadır. Kırılgan ve hassas, ince yapıda bulunan aksesuar türlerinin devrilme, kayma ve deforme olma eğilimleri çok daha yüksekken yine örnekte gördüğümüz üzere sağ tarafta bulunan kapı, yani bizim aslında belki de deprem sırasında bir kaçış güzergahı olarak kullanabileceğimiz alanın maalesef önünü kapatmakta. Bu da acil müdahale sürecini oldukça kötü etkilemektedir. Ve tabii ki ek olarak eğer ki mekanda bir yangın riski bulunuyorsa ve aksesuarın malzemesi de yanıcı bir malzeme ise bunun olasılığını arttırması sebebiyle de büyük risk oluşturabilmektedir. Bu kapsamda alınabilecek önlemlere baktığımızda aslında önceki tehlikelerle aynı özellikte doğru sabitlemenin yapılması, sabitlenecek yüzeylerin doğru seçilmesi, mekan planlamasının önceden yapılarak aksesuarların dahi aslında konumlarının önceden tasarlanması çok çok önemlidir. Ve tabii ki yine yangına dayanıklı ve hafif malzemelerin kullanılması da oluşabilecek malzemeden kaynaklı risklerin önüne geçmek adına çok önemlidir. Son tehlikemiz ise aksesuarın sabitleme detayının uygun olmaması. Yine örneğimizde gördüğümüz üzere her aksesuar için her sabitleme detayı doğru şekilde çalışmamaktadır. Yine mekan içerisinde kullandığımız aksesuarın Gereksinimlerine, ağırlığına, boyutlarına ve malzemesine göre doğru sabitleme elemanının seçilmesi. Burada bir şerit görüyoruz mesela. Bu kitapların devrilmesinin önüne geçerek aslında olası bir özellikle ağır kitaplar kullanıyorsak kitaplık ünitesinde bunun önüne geçmek adına çok çok önemlidir. Eğer ki işte yapışkanlı bantlar, başka elemanlar, sabitleme elemanları da kullanmak mümkündür. Ancak dediğimiz üzere bunun tamamen aksesuarın türüne, kullanılan sabitleme yüzeyine ve aksesuarın ağırlığına göre çok farklı türleri bulunmaktadır. Bu noktada da yine iyi bir planlamanın yapılması, aksesuara yönelik doğru malzeme ve hafif malzemelerin seçilmesi ve örnekte gördüğümüz üzere sabitleme elemanının doğru biçimde kullanılması aslında bu sağda gördüğümüz önlemlerin alınması ile neredeyse aksesuarlara yönelik tüm tehlike ve risklerin önüne geçebilmemiz adına oldukça mümkündür. Tehlike 5 aksesuarlar için son tehlikeydi. Bir sonraki modülde görüşmek üzere. Hoşça kalın.